Öldükten sonra göreceğiniz bir şeye yakın bir şekilde inanmak nasıl bir şeydir? İkna olmak daha doğrusu yani. Yakın bir şekilde ikna olmak. O nasıl mümkün olacak? Ancak şöyle ikna olunur. Eğer haberi veren haberin kendisinden daha güvenilirse, dikkat edin, haberi veren haberin kendisinden daha güvenilirse, o zaman tam tersi gördüğünüzden şüphe edersiniz. Bakın dikkat edin. Çünkü size öyle güvenilir biri haber verdi ki gördüğünüz ve göreceğinizden daha güvenilir. İşte o zaman yakin olur. Bütün varlıklar Allahu Teala'nın ilmiyle yaratılmıştır. Ve Allahu Teala bütün varlıkları kuşatmıştır. Bu öyle bir kuşatmadır ki sizin gördüğünüz, görebileceğiniz, dokunduğunuz, dokunabileceğiniz, kokladığınız, koklayabileceğiniz, yani her türlü bilginin üstünde bir kuşatıcılık. Yani mesela siz bir ağacı istediğiniz kadar mikronlarına bölün ve istediğiniz kadar mikronu yükseltilmiş mikroskopla o ağacın her şeyini inceleyin. Ulaştığınız yer size daha ulaşamadığınız yer olduğunu bildirir. Bu yüzden sizin gözlerinizin, kulaklarınızın alacağı, göreceği haber, mikroskobun size vereceği haberden daha az güvenilirdir. Ne yaparsınız? Siz mikroskoba güvenirsiniz. Oysa size öyle bir haber veriyor ki oranın da sizin kuşatamayacağınız şeylerini kuşatan, buranın da kuşatamayacağınızı kuşatan biri haber veriyor. Dolayısıyla bu bilgi sizin gözlerinizle görmenizden daha yakın bir bilgidir. Senin görmen sende bir yakınlık oluşturmaz. Ama onu her yönüyle kuşatan, seni her yönüyle kuşatan, bu dünyayı her yönüyle kuşatan, varlık adına her ne varsa her şeyi kuşatan haber vermişse, böylesi biri haber vermişse bu artık yakinden öte yakindir. Bakın yanılma ihtimali haşa, böyle bir ihtimalden bahsetmek bile ona hakaret. Görmeme, kuşatmama ihtimalini akıldan geçirmek bile ona hakaret olan biri size haber veriyor. O zaman hangisi daha değerli olur? Böyle birinin verdiği haber mi? Yoksa sizin ben oraya gidip görmedim ki, gidip gelmedim ki, oradan bir video yok ki, hangisi daha önemli haber? Birini buradan oraya gönderdiğimizde hakikaten orayla ilgili bütün bilgileri bize getirebilir mi? Öyle farz edelim. Yani birini ahirete Allah dedi ki temsilci olarak seçin gönderin. Yani gitti geldi ve anlatıyor. Onun gördüklerine sonsuz güvenebilir miyiz? Yani hiç hata yapmadı, hiç yanılmadı, hiç yanlış görmedi, hiç aklımızdan acaba yanlış görmüş olamaz mı düşüncesi geçmez mi? Geçer. Peki Allahu Teala için bu böyle olur mu? Böyle bir ihtimal var mı? Yok. İşte o zaman haber veren eğer haberden daha güvenilirse yakin sizde oluşur. Ahiretin haberini bize kim veriyor? Cinler, şeytanlar onlar mı veriyor? İnsanlar mı veriyor? Ahiretin haberini bize Allahu Teala veriyor. Bu ne demektir? Allahu Teala bundan haber veriyorsa verdiği haberden daha güvenilir o. Daha yüksektir onun sözünün değeri.